Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Vatandaşlara bayram öncesinde 750 TL harçlık verileceği belirtildi. Milyonlarca kişi Kurban Bayramı'nı beklerken geçtiğimiz günlerde kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram harçlığı verileceğini ifade etti. Bunun üzerine bayram öncesi başvuru şartlarını taşıyanlara 750 TL tutarında bayram harçlığı verileceği belirtildi. Konuyla ilgili olarak bayram öncesinde şartları taşıyanlara 750 TL'lik harçlık verileceği belirtilirken Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde aile desteği programı açıklandı.
750 TL ödeme yapılacak.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu da bir açıklama yaptı ve Kurban Bayramı öncesi başvuruların başlayacağını ve 750 TL kadar ödeme yapılacağını aktardı. Aile destek paketine ilişkin başvuru şartları da paylaşılırken AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamasında aile destek paketinin detaylarını paylaşmıştı. Erdoğan ihtiyaç sahiplerine para yardımı yapılacağını ifade etmişti. Yapılacak ödemelerin açıklamaları. Vatandaşlara bir yıl boyunca verileceği ifade edilen ödemelerin açıklamasında ise şu ifadelere yer verildi. Bir sene boyunca düzenli olarak vatandaşlarımıza her ay verilecek bir yardım paketi açıklandı. Aile desteği programı dedik.
Kamu işçileri ve memurlar
Faydalanamıyor. Haziran ayının 3. haftasından itibaren sosyal yardım kuruluşları ve e-devlet üzerinden başvuru alınacak. Gelir testi tekrardan yapılmayacak. Sosyal yardımlardan faydalananlar yararlanıyor. 300 TL ile 750 TL arasında rakam.
Biz 2022
Bütçemizde 104 milyar liralık pay ayırdık sosyal yardımlarla alakalı. Son açıklanan paket halen yardım alanlara ek destek. 300 TL ila
750 TL arasında.
Ayrıca bu desteğin özellikle işçi ve memurlara verilmeyeceği, sadece ihtiyaç sahibi vatandaşlara verileceği vurgulandı. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.